Değerli Sarıyer Gazetesi okurları, bugün çok değerli Türk Sanat Müziği'nin çok değerli sanatçısı Melihat Gülses'in evindeyiz. Kendisi kapılarını bize açtı. Çok değerli, güzel bir röportaj yaptık. Gerçekten çok keyif aldım. Merhabalar.
Merhaba, <laughs> çok teşekkür ediyorum.
Evet, kendisine çok teşekkür ediyoruz. Müzikle dolu dolu bir röportaj oldu. Gelecek sayımızda sizlerle olacak. Ben şimdi sözü kendisine bırakıyorum ve bizlere de çok ufak bir şeyler söyleyecek. Dinlemek istiyoruz.
Evet, Allah'a şükür oturabildim. <laughs>
Evet.
Evet, herkese çok selam, sevgiler, saygılar.
Hı hı.
Gerçekten çok teşekkür ediyorum. Evime konuk oldunuz ve güzel röportajımızı yaptık, bitirdik.
Biz teşekkür ederiz. Hı hı.
Onu sesimizle, soluğumuzla da birazcık böyle süsleyelim istedik.
Evet.
Dinlerseniz küçücük bir şey size okumak istiyorum.
Hı hı.
Çok aşığın var diyorlar, yalan de yeter bana. Gözlerindeki cevaba korkuyorum bakmaya. Geceler uzun ve yalnız, yoksun sabaha kadar. Düşümde bile günahkarsın, bunu kim hayra yorar? Ardımdan deli diyorlar, belki de yalan değil. Yanımda bile uzaksın, nasıl dayansın gönül? Yanımda bile uzaksın, nasıl dayansın gönül?
Gerçekten dinlediğim, duyduğum en muhteşem şey.
Teşekkür ederim.
Böyle ağzınızı açtığınız anda öyle bir dökülüyor ki o sesler. En sevdiğimiz de şarkı.
Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyoruz biz de. Gelecek sayımızda Melihat Gülses'le olan röportajımızı kaçırmayın diyoruz. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.